De ki ey nefislerinde haddi aşan kullarım, la taqnatu min rahmetillah, Allah'ın merhametinden ümit kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Muhakkak ki Allah bütün günahların hepsini bağışlar. Biz ne yapacağız? Tövbe ettiğimiz zaman Allah Teala bizim tövbemizi kabul eder. Bakın okumuş olduğum bu ayeti kerimede tövbe ederse Allah onun tövbesini bağışlar buyuruyor. Ama bizler tövbe etmeyecek olsak Allah Teala bizlerin günahını bağışlar mı? Eğer şirk koşmayacak olsak bağışlayabilir. Peki bir kimse diyor ki kardeşim benim kalbim temiz diyor. Kalp temizliği yeterli değildir değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine baktığımız zaman imanla beraber ameli salih hep aynı anda peş peşe zikredilmiştir. İmanla ameli salih. Hem iman edeceğiz hem amel edeceğiz. Kulluğumuzu yapacağız. Sadece bilgi yeterli değil. Bilgiyle beraber hayatımıza geçirmemiz lazım. Yani bir kimse faizin haram olduğunu bilse ama ticaretinde faizle iştigal etse onun bilmesi efendim yeterli olmadığını görüyoruz. Bir kimse yasak olan, haram olan bir şeyi bildiği halde işleyecek olursa o kimse sorumlu olmuş oluyor değerli kardeşlerim.